Hepinize merhaba. Bugün arkadaşlar çok üzücü bir şeyle karşılaştım. Eksi 707 elmas var arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum. Mesela 707 elmasım, yani 707 elmasım olsa bu bütün kostümleri alabilirdim. Ama eksi 707 elmasım var. Bu harbi gerçekten oldu. Gerçek Brawl Stars bir de. Hileli falan değil. Çok üzücü bir haber aldım. Zaten 3 elmasım vardı. Eğer benim geri o elması dönmem için, sıfır elması dönmem için 707 elmas gerekiyor. 711 elmasın iptali bir gün 5 saat önce arkadaşlar. Yani nasıl desem, bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani ban yiyebiliriz de bilmiyorum ya. Ban yeme ihtimalimiz çok yüksek. Yani bazıları eksi 707 oluyor ama altınlar da eksi oluyor. Bizde onu olmadı. Allah Allah. Belki video gelmeyebilirdi arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapayım dedim videoda. Hadi hepinizi çok seviyorum. Bay bay.